Bugün atölyede hem ne yapsam diye düşünüp hem de daha önce yapmış olduğum güneş panelini test ediyordum. Birden sırtıma birisi vurdu zannettim. Bir de baktım ki Sercan. Oo Sercan hoş geldin, nerelerdesin sen ya dedim. Sorma, bu sıralar iş güç çok uğraşıyoruz dedi. Küçük bir bahçe aldım. İçerisine meyve sebze diktim. Orayı sulamak için bu dalgıç pompayı önerdiler. Bunu bir test edelim istiyorum dedi. Pompayı incelediğimde küçük olmasına rağmen bayağı ağır bir pompaydı. Belki iş yapabilir diye düşündüm. Tamam Sercan, bunu test edebiliriz ama öncelikle intikamımı almam lazım dedim. Yani intikamı dedi. Geç bakayım dedim şöyle sağ tarafa doğru. Bana atmış olduğu çemberi ben de ona attım. İntikamımı aldım. Tabii ki sonundakini saymazsak. Pompa on iki volt beş amperle çalışıyor. Aslında böyle pompaları seviyorum. Çünkü normal su pompalarının içerisine su doldurmak gerekiyor. Aynı zamanda check valve de gerekiyor. Bu sadece dalgıç pompa olduğu için bunu direkt suyun içerisine atıyorsunuz. İstediğiniz gibi su çekebiliyorsunuz. Pompayı plastik kutusundan çıkarttıktan sonra incelediğimizde kabloları çok kısa sayılmaz. Çok uzun da sayılmaz. Üzerinde artı kabloyu işaretlemişler. Sercan bir yandan bana soruyor. Benim bahçemde elektrik yok. Bunu acaba aküyle çalıştırabilir miyiz diye. Güneş paneli takarız dedim. Bu çok küçük bir pompa olduğu için elli wattlık güneş paneli bunu çalıştırmaya yeter diye düşündüm. Pompanın çıkışına uygun bir hortum bulup pompanın ucuna yerleştirdim. Etrafından sızma olmasın diye elektrik bandıyla bağlantı yerini bantladım. Daha sonra güneş panelini getirerek güneş panelinin artı ve eksi uçlarını bulmak için ölçü aletimi kullandım. Artı ve eksi uçlarını bulduktan sonra pompaya takarak bir test ettik. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi daha detaylı test edebilmek için bir gölete gideceğiz. Gölete geldiğimizde güneş panellerini ve motoru bagajdan çıkartarak gölete doğru gittik. Güneş panelinin bağlantılarını yapıp su pompasını suyun içerisine koyduğumuzda pompa direkt çalışmaya başladı. Pompa çalıştığında suyun akışı gayet güzel. Ama basınç olarak çok düşüktü. Hortumu burada yukarıya kaldırdığımda gayet güzel bir şekilde su veriyor ama biraz daha yüksekte olsa kesinlikle su vermeyecek. Bunu suyun akışından anlayabiliyorum. Senin aldığın bu pompa hiçbir işe yaramaz dedim. Sercan da güneş panelini yukarıya kaldırıyor. Ne alakası var, benim pompam güzel çalışması lazımdı diyor. Hortumu yukarıya doğru uzattığımda aşağıdayken gayet güzel bir şekilde su geliyor. Ama hortumu yukarıya kaldırdığımda kesinlikle su gelmiyor. Sercan senin panelinde sıkıntı vardır. Muhakkak bu çalışması gerekiyordu dedi. O zaman voltmetremiz var, voltmetre ile ölçelim dedim. Voltmetreyi bağladığımızda gerçekten Sercan'ın dediği gibi voltaj düşüktü. sekiz voltta su çekiyor. Ya gördün mü bak elektrik az geliyormuş dedi. Ne yapacağız şimdi dedim. Sen gidip bir tane daha panel getireceksin, yapacak bir şey yok dedi. Ben de mecburen dönüp bir panel daha almaya gittim. elli çarpı elli yani yüz wattlık bir güneş paneli bağlayacağız. Güneş panelini geri getirdiğimde Sercan beni yine yolda karşıladı. Ben de hemen pompanın yanına gidip güneş panelini diğer güneş paneline paralel olacak bir şekilde bağladım. Pompa gerçekten çok güzel bir şekilde su çekmeye başladı. Hatta bizim hortumumuzda bir delik varmış. Oradan su fışkırmaya başladı. Ya dedi bak nasıl su çekiyor. Hani dedi bu çekmezdi. Sen dedi bunu hak ettin. Neyi hak ettim dedim. Bir anda üzerime su sıkmaya başladı. Hemen kaçtım kurtuldum. Sonra da kendi üstüne su sıkmaya başladı. Hava çok sıcak, serinliyordu. Ama pompa gerçekten güzelmiş. Bizim pompayı yerleştirdiğimiz yer sığ. Biraz daha derin olmuş olsa daha güzel su çekebilecek diye düşünüyorum. Hortumun patlağından Fışkıran su bizim güneş panellerimizi de serinletiyor. İki güneş panelini tam güneşe doğru çevirdiğimizde tam on iki volt veriyor. Bu pompa için gayet güzel bir voltaj değeri. Böylelikle herhangi bir şekilde çeviriciye de ihtiyaç duymuyoruz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.